Sevgili arkadaşlar, herkese iyi akşamlar. Ve bugün geldik bakın dördüncü günün programına. Şimdi A Y T'den ne yapacağız? Bakın dün size ödev vermiştim. Üçüncü gün programında demiştim ki benim videolarımdan karmaşık sayılardan üç tanesini izliyorsunuz benim hocam kanalından ve hemen arkasına otuz tane soru çözün demiştim. Yaptık mı? Süper, çok güzel. Aynı şekilde devam edin, bakın ödevleri aksatmıyorsunuz. Ne söylüyorsam onu yapacaksınız ona göre. on altı gün boyunca benim elimdesiniz. Ondan sonra ne yapıyorsanız yapın. Şimdi arkadaşlar geldik dördüncü güne. Bakın dördüncü gün A Y T'den yapmanız gereken eşitsizlikler konusu. Eşitsizlikler konusundan üç tane video var. üç tane videoyu adam gibi güzel bir şekilde anlaya anlaya tane tane izleyin ve hemen arkasından sizden istediğim ödev, bakın çözmeniz gereken soru sayısı altmış tanecik. Tamam mı? altmış tane soru çözmenizi istiyorum. Elinizdeki kaynaklardan olur. Hiç fark etmez. Ne olduğunun hiçbir önemi yok. Arkadaşlar ve şunu da söyleyeyim. Bakın e, T Y T programıyla birlikte gidiyorsanız, bakın tekrar söylüyorum. Bir gün T Y T, bir gün A Y T yapabilirsiniz zorlanıyorsanız. Zorlanmıyorsanız ikisini aynı anda götürün. Diğer derslerde zaten zaman ayırıyorsunuzdur. Ee, onun planını yapacak olan sizlersiniz. Bakın A Y T'den çok hani videolar üçer üçer olduğu için hani e, hafif olduğu günde ve işte videoların arttığı günde birazcık daha programı değiştireceğim. Ama şu an dediğim gibi bir gün T Y T, bir gün A Y T olacak şekilde ısrarlı bir şekilde devam edin. Bakın zorlayacaksınız kendinizi. Yapamıyorsam bir daha bakacaksın. Yani ısrarla. Şurada kaldı bakın. Ee, yani dişinizi bir otuz otuz beş gün sıkacaksınız. Ondan sonra inşallah iyi bir üniversiteye gideceksiniz. Şimdi size şunu da söyleyeyim. Arkadaşlar bakın. A Y T Soru Bankası. Normalde bu kitabın üzerinde çözüm yoktu. Ama ben ne yaptım? Sizlerden gelen yoğun istek üzerine bu kitabı çözüyorum. Bakın en baştan ben de sizinle kendimi kampa aldım. Sizin için bu kitabı çözüyorum. Ee, kanalda zaten bunları görürsünüz. Hani destekleme niyetinde söylüyorum bunu. Diyelim atıyorum işte konudan eşitsizlikler konusunda ya da öncesinde vermiş olduğum işte karmaşık sayı olur, ikinci derece denklem olur, polinomlar olur. Diyelim e, soru hani tekniklerini görmek istiyorsun. Arkadaşlar bakın çözümleri hepsinin mevcut. Yani işlemiş olduğum, yani ben de sürekli çözüyorum ve atıyorum bunları çözümlerini. Buradan da destek alabilirsiniz. Kendinizi de ekstra olarak çözüm, bakın soru çözüm kampına alabilirsiniz. Yani hangi konuyu ben size verdim? Dördüncü gün eşitsizlikler konusu. Konuyu bitir, sorularını çöz.
Ekstra eğer zamanın kalırsa buradan da bakın çözüm videolarına bakabilirsin. Tamam mı? Dediğim gibi gençler, ısrarlı, bakın inatçı bir şekilde sonuna kadar devam ediyorsunuz mücadelenizin ve sonunda inşallah güzel şeyler olacak. Katkısı büyük olacak. Buna inanın, inanarak devam edin. Dediğim gibi her zamanki gibi olumsuzluklardan uzak durun. Televizyondan, telefondan uzak durun. Programa kitlenin, hedefinize kitlenin. Beşinci günde görüşmek üzere. Hoşça kalın.